Amazonlarda yüzyıllardır iyileştirici kutsal bitki olarak kullanılan ayahuasca çayı deneyimi ve Peru'dan varoluşun gizemlerine yolculuk. Bu maddelerin de yan etkilerinin olduğunu anlamalıdır. Ayahuasca çayının güvenli olup olmadığını insanlar sıklıkla merak ediyor. Ayahuasca çayının kullanılmasının en sık görülen yan etkilerinden biri kusmadır. Eğer insanlar aşırı miktarda ayahuasca çayı içerlerse serotonin sendromuna yol açabilirler. Tanı konmamış kalp rahatsızlıkları, diğer uyuşturucularla etkileşimler veya rekreasyonel ilaçlar veya nikotin gibi maddelerin kullanımı nedeniyle ölüm vakaları bildirilmiştir. Ayahuasca çayı ve DMT bileşeninin kullanılmasından kaynaklanan diğer yan etkiler, kalp atışında hızlanma, baş dönmesi, ajitasyon, kan basıncının yükselmesi, dilate pupiller, göğüs ağrısıdır. Ayrıca DMT zehirlenmesi de hipertansiyona neden olabilir. Her şeyden önce en göze çarpan ayahuasca yan etkilerinden biri kusmadır ve ishal de görülebilir. Bu yan etkiyi temizlik gibi hisseden insanlar var ve hayatlarını olumsuz etkilerden arındırdıklarını varsayıyorlar. Gerçekte inanılmaz derecede rahatsız edici olabilir ve dehidratasyon gibi başka komplikasyonları da beraberinde getirebilir. Genel olarak ayahuasca çayının güvenli olup olmadığı ile ilgili kesin bir bilgi yok. Amazon yerlilerine göre bu çay güvenli ve kutsal. Ancak bilimsel araştırma çok sınırlı, bu nedenle yararlarının ne kadar güvenli olabileceği bilinmiyor. Ayahuasca için şöyle bir tanım da var: ayahuasca patlaması Amazon ormanı kadar vahşi ve yönetilemez. Peru'da bana verilen bilgiye göre, şu an dünyada her hafta 2 milyon kişi ayahuasca seremonisi yapıyor veya evinde kendi başına içiyor. Bu, inanılması zor bir rakam. 2 milyon insan için binlerce şaman gerekir. Bu seremoni Çinlilerin çay seremonisine hiç benzemiyor ve tek başına yapmak çok tehlikeli. Eğer şamanlarla yapılıyorsa bu kadar şaman ne zaman yetişti? Bildiğim kadarıyla hiç kimse ben şaman olmak istiyorum diyerek ortaya çıkamıyor, şamanlar başka şamanlar tarafından seçiliyor ve yetişmesi yıllar alıyor.
Bu şamanlara ne kadar güvenilir? Diğer seremonilere katılanlardan duyduğum ise, şamanların ortak bir söylemi, diğer arkadaşlara da başka şamanlar ayahuasca'dan kimsenin ölmediğini ve çıldırmadığını söylemiş. Her şeyden önce bu doğru değil. Bir seremoniye, özellikle yaratım potansiyelinin pik yapacağı bir seremoniye başlarken, ölüm riskinden söz etmek pek uygun olmamakla birlikte doğru bilgi verilmemesi de düşündürücü. Ayrıca kusmuk kovası en iyi arkadaşınız olacak sloganı da şamanlar arasında bir klişe olarak daha sonra çok karşıma çıktı. Bu seremoniler Güney Amerika'nın dışında, dünyanın birçok ülkesinde yapılıyor. Oralarda yapılan seremoniler ne kadar gerçek ve dozunda? Ayahuasca bitkisi ve çakruna sadece Amazon'da yetiştiğine göre, bu bitkileri ülke dışına çıkarmak ve yeterince bulundurmak gerekiyor. Acaba suyunun suyu bir doz mu hazırlanıyor? Bütün bunlara yanıt verecek bir kuruluş yok. Peru'da ayahuasca içmek ve seremoni yapmak yasal, hatta devlet tarafından korunduğu söyleniyor. Olabilir, onlar yüzyıllardır bu kültürün içinde. Ancak bir turizm geliri haline gelmesi ve kontrolünün olmaması da birçok tehlikeyi birlikte getiriyor. Herhangi bir nedenle ölmek ya da kaybolmak, özellikle Amazon'da, Peru güvenlik güçleri tarafından ne kadar önemsenir, bu meçhul. Ne de olsa bu muhteşem turizm gelirinin darbe almasını, buna sebep olacak bilgilerin ortaya çıkmasını istemezler. Sonuçta okuduğumuz tüm deneyim bilgileri tek taraflı. Ölüler ve kaybolanlar deneyimlerini yazamazlar. Aldığım izlenim bu. Sonra diyet yapmak çok önemli ve özellikle antidepresan kullananlar bu oruca önem vermezlerse, ölümle sonuçlanan reaksiyonlar olabiliyor ve kimse de bununla ilgili yeterli caydırıcı bilgiyi vermiyor. Genellikle tüm bilgi alışverişi tehlikeleri açıkça ve caydırıcı anlatmıyor. Özellikle ayahuasca bitkisinde bulunan MAO enzimi bedene girdikten sonra çok dikkatli olmak gerekir. Bu enzim ile peynir yenmesi çok sakıncalı. Bize peynir yemeyin dediler, söz dinledik. Ancak ciddiye almasaydık, çok ciddi reaksiyonlar olabileceğini çok sonra öğrendim. MAO'yu aldıktan sonra birçok gıda maddesiyle birleşince zehirlenmelere neden olabiliyorlarmış. Sonuçları baş ağrısı, mide bulantısı, hatta bilinç kaybı ve ölüm olarak bildirilmiş. Bu nedenle seremoni öncesi ve sonrası diyetler çok ciddi ve hayati bir öneme sahip. Amazon'da bazı ayahuasca şifa merkezlerinin bulunduğunu duydum.
Ben gitmedim ve bunların gerçek bilgelikle mi, yoksa ticari amaçla mı kurulduğunu bilmiyorum. Ben bir daha asla denemeyeceğim. Bir keresi yetti. Alacağımı aldım, öğreneceğimi öğrendim. Bana kimse önermemişti, ben de kimseye önermiyorum. Ancak şunu söylemek isterim. Eğer hayatınızda en son çare olarak görmüyorsanız ayahuascayı asla ve asla içmeyin. Bu seremonide elde edilen kazanımlar bugün çok daha sevgi, şefkat ve ışık dolu yollarla da elde ediliyor. Sadece Bruno Gröning öğretisi ve Heilstrom adındaki yaşam gücünü alarak ağır uyuşturucu kullanan binlerce insan yoksunluk krizi yaşamadan mucizevi şekilde kurtulmuşlardır. Bu şifaların yazılı raporları mevcuttur. Tüm bu bilgiler beynimiz topa tutulduğunda, epifiz bezimizin kapağı evrene açıldığında nelerin ateşleneceği konusundaki deneyimler, hayaller, bilimsel ve yarı bilimsel derlemeler. Tüm yaratımlar beynimizin çevresinde dönüyor. Biz tüm bu sanrı ve görselleri hayal mi ettik? Var olmayan hiçbir şeyin hayal edilemeyeceğine dair ruhsal bir bilgi var. O zaman onları zaten var ve oldukları boyutlarda ziyaret mi ettik? Ayahuasca ana olarak içimde konuşan kimdi? Öyle bir ruh var mı? Öyle kabul edildiği için kolektif bellekten ben de mi öyle kabul ettim? Belki o bilinçaltımdaki başka bir ben. Hani bir ben var benden içre? Bu o mu? İçimdeki benlerin karşı karşıya meydan okuması olabilir mi? Kendim kendime ayna tutmuş olabilir miyim? Ya da her şey bir illüzyon, var olduğunu algıladığımız her şeyin %99'u boşluk deniyor. Belki öyle değil, var olan her şeyin %99'unun boşluk olduğunu sanan ve kabul eden başka bir program olabilir mi? Bunları asla bilemeyeceğiz. İki sarmallı bir DNA ve sınırlı bir bilinç kutsal geometrisi içinde, herkes kendi yarattığı dünyayı gerçek, tek mutlak olarak bir diğerine aktaracak. Belki de epifiz bezi kapakları açılınca sonsuz yaratımlar okyanusunda kayboluyoruz, pusulasız okyanusa çıkmış yelkenliler gibiyiz. Ya da her şeyin var olduğu ve var olma potansiyelinde, kaynak denilen yerde yok olup eriyoruz. Tüm bunları insan varlığı henüz kaldıramayacağı için mi doğal DMT içimizde parçalanıp yok oluyor? Bir de kalbimiz var. Hep beyin ve fonksiyonları öne çıkıyor ve konuşuluyor. Eğer ruhani boyutlara ulaşılıyor, yüksek boyutlara geçiliyorsa, kalbimiz bunun neresinde duruyor? Ruhumuzun bir mesajı var mı? Bu hiç konuşulmuyor. Seremoni sırasında benim kalbim susturulmuştu. Hep beynim yarattı.
Ruhum geri planda konuştu. Ve hep dedi ki, bunlar sahte, bunlar sahte, bunlar sahte. İster cehennemin dibi olsun, ister gökyüzünün altınlı sırmaları olsun, hepsi sahte. Ruhum ve kalbim asla kabul etmedi. Burada sadece epifiz başka yaratımlara karışmıyor, ayrıca içimize aldığımız bitkinin ruhu da devreye giriyor. Bu, asla tam olarak ayrıştıramayacağımız bir ruh ve ruhlar ötesi kombinasyon. Bir bitkinin ruhu ne demek olabilir? Bitkileri ikinci boyutun varlıkları olarak kabul ederiz. Biz insanlar ise üçüncü boyutuz ve beşinci boyuta geçmeyi hedef aldığımız varsayılıyor. Acaba ikinci boyutta master olan bir bitkinin ruhu insanların içinde, ruhlarıyla bir bağlantıya mı geçiyor? İnsanların ruh potansiyellerinden beslenmesi söz konusu olabilir mi? Neden insanlar tekrar ayahuasca içmek istiyorlar? Ayahuasca ana, diye ona övgüler yağdırıyorlar. İnce, hassas bir diyalog mu var? Ayahuasca'nın sarmaşıkları geceler boyunca bacaklarımdan yukarıya doğru yavaşça tırmanarak benimle bağlantıya geçmek istedi. DMT'nin etkisi geçti, günler geride kaldı. Ayahuasca neden hala benimle? Ne istiyor? Bizim içimizden o da üçüncü boyuta mı yükselmek istiyor? Neden olmasın? Bu kadar akıllı bir bitki neden bazı insanları kullanmasın? Sonsuz yaratımlar boyutunda yaratılanların yanında, bu çok masum bir fikir olarak kalabilir. Bunların yanıtı yok ve uzun bir süre olmayacak. Ayahuasca gizemlerini, sır ve büyüsünü kendine saklayacak. Yaşam çok güzel, güneşin ışıkları, çiçeklerin renkleri, muhteşem müzik ve dostlar. Kahkahalarla gülmek ve dünyayı keşfetmek. Bir gün, zamanı geldiğinde, bedenimizde bulunan doğal DMT salgılanacak, tüm kapaklar açılacak, epifiz bezimiz ölecek, kalbimiz duracak ve ruhumuz yükselecek. O zaman zaten belki yine her şeyi değil, ama çok daha fazlasını ilahi anlamda deneyimleyeceğiz. O zamana kadar yaşam amacımıza uyanık olmak, ama tüm güzellikleri yaşamak, mutlu olmak ve her şeyi kendi doğal zamanına bırakmak. En iyisi bu bence.
Hawen boki Sawa ni no ma ba ni mi ya mi te maka mi abawa so ba enka ba wa so ba he men de.